Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, bomba bir videoyla karşınızdayız bugün. Sözü sana bırakıyorum.
Bugün neler yapıyoruz? Sen de
Bugün mental oyunlar ve aynı zamanda da küçük bir numaramız var. Onu da birazdan sizlerle paylaşacağız. Bugün konuğumuz çok önemli.
Çok önemli arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim.
Çok değerli bir insan kendisi.
Hepimizin hayatında iz bırakmış insanlar vardır elbette. Geleceğimizi çizerken aldığımız yolda e, yardımcı olmuş, elimizden tutmuş insanlar vardır. Bugün de bizim için çok değerli olan bir hocamızla birlikte yayına gireceğiz arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım. Hemen ekran kaydını başlatıyorum. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk gençler, iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür hocam, bizler de iyiyiz. Kanalımız için içerikler üretmeye devam ediyoruz. Konuğumuz olduğunuz için konumuz evet.
Harikasınız. Takip ediyorum sizi. Muhteşemsiniz. Size çok yakışıyor ve sizi izlemek çok keyifli.
Çok sağ olun hocam.
Kanalımıza katıldığınız için, zaman ayırdığınız için de ayırdığınız için de size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bunlar gerçek.
O zaman gösteriye başlayalım. Zaman kaybetmeden.
Başlayalım.
Şimdi sizden hesap makinenizi kullanmanızı istiyorum.
Hı, tamam. Bir saniye. Evet.
Ee, yedi tane zar olduğunu hayal edin hocam şimdi elinizde. yedi tane zarınız var. Bunların, bunlardan bir tanesini yere attınız ve bir sayı geldi.
Tamam.
Bu sayıyı yazmanızı istiyorum sizden hesap makinesine.
Yaz.
Evet, tamam. Bu sayıyı şimdi yediye bölün hocam ama eşittir koymayın. Daha devam edeceğiz çünkü. Bölü yedi yapın.
Tamam. Bölü yedi.
Evet.
Yaptım.
Biraz ihtimalleri zorlaştıralım. Çarpı dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapın.
Çarpı dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet hocam. Şimdi eşittir koyun.
Peki koydum.
Evet, şimdi altı basamaklı bir sayı çıkmış olması lazım yanılmıyorsam.
Doğru.
Bunlardan en küçük iki rakamı düşünmenizi istiyorum.
En küçük iki rakamı ne yapacağım?
Aklınızdan geçirmenizi istiyorum. En, en küçük iki rakamı düşünmenizi istiyorum yani.
Ha, tamam, evet, tamam.
Yanılmıyorsam bir ile iki olması lazım.
Doğru.
Tamam.
<laughs>
Şimdi en büyük iki rakamını düşünmenizi istiyorum.
Evet.
Onlar da yanılmıyorsam yedi ve sekiz.
Bu da doğru.
Geriye iki rakam kaldı.
<laughs> Evet.
Ee, onları da düşünmenizi istiyorum. Güzelce odaklanın.
Hı hı.
Yanılmıyorsam onlar da dört ile beş.
Çok doğru.
Evet hocam, e, attığınız zarı söyler misiniz peki?
Aklımda neyi söyleyeceğim anlayamadım.
Attığınız zarı, yere attığınız zarı söyler misiniz? Kaç gelmişti?
Ha, beş gelmişti.
beş. Evet, biz de buna göre bir e, şey yapmıştık önceden. Kolunu hazırlamıştık Samet'in. Açar mısın kolunu?
Bir saniye sizi göreyim şimdi. Evet.
Gözüküyor mu hocam şu anda? Çıkan sonuç.
Şöyle tutarsan tamam. <laughs> Evet, doğru.
Evet, yedi yüz on dört bin iki yüz seksen beş mi yazıyor orada?
Bin. Evet, doğru mu hocam?
Çıkan sonuç bu muydu hocam?
Kesinlikle doğru.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Yok artık. <laughs> Vay, çok eğlenceli, çok keyifliydi. Evet.
Ama canlı, canlı izlemek daha da güzel değil mi hocam?
Ya kesinlikle, gerçekten. Ya şimdi şöyle, e, kamera karşısında izlemek de mutlaka keyifli. Ama hani ister istemez e, teknolojik aletler devreye girdiği için donmadır, görüntüde yavaşlamadır falan yaşanabiliyor.
Aynen.
Ama canlı canlı izlediğimiz zamansa direkt yanımızda, karşımızda olduğumuz için daha da keyifli oluyor, daha da güzel oluyor tabii ki.
Aynen öyle hocam.
E, o zaman şöyle diyorum ben, korona olayları bir an önce bitsin. Cenab-ı Allah bütün dünyaya tez zamanda sağlık, sıhhat versin. Bütün dünyayı bu virüsten, hastalıktan kurtarsın.
Amin hocam.
Ve böylelikle de hastanelerde olanlara da acil şifalar dileyelim.
Amin.
Ee, bizlere de hiçbir şekilde bulaştırmasın Cenab-ı Allah.
Amin.
Ne hocam?
Ve bizler de en yakın zamanda bir araya gelelim, bu gösterileri canlı canlı izleyelim.
Evet.
Aynen hocam öyle. <laughs> Gelelim. Şu şekilde ben e, daha önce bir video hazırlamıştım zihin okuma üstüne. O videoyu izlediyseniz eğer e, mavi kalemle yazdığım için gözükmemişti bazı yazılar. Oradan bir numarayı size yapmak istiyorum ve bu sefer büyük bir zarf hazırladım bu oyun için.
Hmm, bakalım.
İlk önce şu şekilde göstereyim ve zarfı da şöyle göstereyim hocam.
Tamam.
Büyük bir zarf hazırladım. Bunu gözümüzün önünde olsun. Sen bu şekilde tut. <clears throat> Şimdi hocam elimde bir iskambil destesi var. İskambil destesini karıştırıyorum ilk önce.
Evet.
Şimdi sizden şunu istiyorum. Bana bir yerde dur demenizi isteyeceğim.
Tamam.
Yavaş yavaş geçiyorum kartları.
Dur.
Burası mı hocam? Emin misiniz?
Evet.
Devam edeyim mi, kalsın mı burada?
Kalsın.
Tamam. Şimdi kartınıza bakalım.
Evet.
Kartınız. Söyleyebilirsiniz hocam sesli bir şekilde.
Maça yedi.
Maça yedi. Bu şekilde kamerayı da gösteriyorum arkadaşlar. Ve bunu kapatıp <clears throat> koyuyorum bu şekilde hocam. Şimdi bununla işimiz bitti. İkinci adıma geçeceğiz. Bu sefer iki tane kitabımız var. Hangisini seçmek istersiniz hocam?
Sherlock Holmes.
Tamam, bu kitabı o zaman direkt eliyorum.
Tamam.
Tamam. Bu kitapla yola devam edeceğiz. Ve tekrardan bir tane iskambil destem var. Ve sizden tekrardan bir yerde dur demenizi isteyeceğim. İlk önce karıştırıyorum desteği.
Hı.
Bir yerde dur der misiniz?
Dur.
Burası mı hocam?
Evet.
Tamam. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Buradan iki tane kartı alıyorum. Bu şekilde. Ve size gösteriyorum. Kartları söyleyebilirsiniz hocam sesli bir şekilde.
Evet. Sinek onlu ve karo papaz.
Ve kara papazın değeri yanılmıyorsam on üç olması lazım. on üçtü. Oyunlarda on üç olarak kullanılıyor.
Yani doğru.
Ve burada on sayımız var. İkisinin toplamı yirmi üç yapıyor.
Tamamdır.
Ben size iki tane kitap sunmuştum ve Sherlock Holmes seç-, seçtiniz hocam. yirmi üçüncü sayfayı açıyoruz hemen.
Yok artık. <laughs>
yirmi üçüncü sayfadaki ilk cümleyi okumanızı istiyorum sizden.
Ee, çok okuyamıyorum. Dinle. Her şey hazır olduğunda beni görürsün. İlk cümle bu.
Aynen. Kameraya da göstereyim hocam hemen. İlk cümleyi ben tekrardan sesli bir şekilde okuyayım. Duymayanlar olabilir. Dinle, her şey hazır olduğunda beni görürsün. Evet hocam, gelmeden önce bir tahmin hazırlamıştım.
Hı hı.
Seçtiğiniz ilk kartı hatırlıyorsunuz ve gelen ilk cümleyi hatırlıyorsunuz. O zaman zarfımızı açalım. Zarfın içinden yaptığım tahmini çıkartıyorum hocam.
Evet.
Okuyabilirsiniz.
Gösteriye başlamadan önce yanılmıyorsam yapmış olduğum tahmin
Kameraya da göstereyim bu şekilde. Ve bunun ikinci sayfasını açıyorum hemen.
ilk desteden seçilen kart yedi maça, kitaptan seçilen ilk cümle dinle. Her şey hazır olduğunda beni görürsün. <laughs> Bravo.
Bu şekilde gösteriyorum.
Vallahi harika. Harika. Kesinlikle harika. Tebrik kardeşim. Ee, ikinizi de tebrik ediyorum. Alkışlıyorum yani. Bravo.
Sağ olun hocam.
Muhteşemsin.
Bu şekilde hocam, elimde bir telefon var. Ekranlara da göstereyim. Bir tane de bozuk para var.
Evet.
Bir madeni para. Ve bunu bu şekilde yaptığımızda üç, iki, bir yapıyoruz. Ve para telefona giriyor. Görebiliyor musunuz hocam şu anda?
Görebiliyorum. Evet.
Bu şekilde istediğimiz gibi, istediğimiz gibi parayı kıpırdatabiliyoruz içinde.
Kamerayı da göster karşıdan.
Ve bunu üç, iki, bir deyip çektiğimizde para tekrardan geri geliyor.
<laughs>
O zaman vakit kaybetmeden hilesine geçelim. Öğrenmek istiyor musunuz hocam?
Elbette. <laughs> Ben size ben size bir yıl boyunca nasıl Türkçe ve edebiyat öğrettiysem <laughs> böyle bir dili öğrenmek benim de hakkım yani, değil mi?
Şu şekilde. <laughs> Aynen öyle.
Evet hocam, hakkınız ödenmez.
<laughs> Şu şekilde hocam. Önceden bir ayarlama yapıyoruz. İlk önce siyah bir ekran çekiyorsunuz. Aynen bu şekilde göstereyim. Siyah bir ekran ve bunun haricinde ilk başta siyah ekrandan önce ilk başta siyah bir ek- şeyin üstünde e, kıyafet olabilir veya örtü olabilir. Onun üstüne bir lirayı koyup bu şekilde çekiyoruz.
Evet.
Ondan sonra ikinci aşamada siyah ekran çekiyoruz. Bu sefer telefon kapalıymış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ve bozuk parayı getirdiğimizde bunu tam bu şekilde arkaya götürürken telefonu arkasına koyuyorum normalde. Götürürken aynı zamanda da elimle galeriden resmi itiyorum.
Ha, evet, evet.
Aynen bu şekilde. Ve bu parayı çift tıkladığınızda büyüyor hocam. İstediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz ve tekrar çift tıkladığınızda küçülüyor. Bunu hızlı bir şekilde çektiğinizde tekrardan siyah ekrana geri dönüyor.
<laughs> Yani küçük bir e, el ve göz yanıltmacası o kadar.
Aynen. Ya evde şu an herkes hani canı sıkılanlar olabilir. Bunu severek yapabilirler.
Tabii. Harika, harika. Kesinlikle çok iyi.
Tekrardan hocam katıldığınız için şeref verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, o şeref bana ait. Ee, sizlerle birlikte olmak benim için çok büyük bir keyif. Bunu biliyorsunuz. Kıymetinizi de çok biliyorsunuz.
Sizin de hocam aynı şekilde.
Peki, ben teşekkür ederim.
Hocam o zaman kapanışı birlikte yapalım. Ne diyorduk hocam? Siz yapın isterseniz.
Ne diyorduk?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Aa, şimdi e, sevgili arkadaşlar, bu iki delikanlı gerçekten çok yetenekli.
Evet, o şekilde.
Bu nedenle bu kanala abone olmayı asla ihmal etmeyin. Hatta bu da yetmez. Hem bildirimlerinizi de açın, hem de bu güzel videoları mutlaka beğenip bu iki delikanlıya, pırlanta gibi bu iki delikanlıya destek olun sevgili dostlar.
Çok teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Evet, iyi akşamlar.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar. Selamlar.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.